Kalkamadı bak kör olasıca, leş gibi yatıyor yine. Kim bilir nerede söndürdü dün gece feneri.
Senin üç aylık da gitti tabii bu arada.
Gitti kızım gitti. Aradım ceplerini, metelik yok.
Tanıyamadın şu kocanı sen de hala anne. İnanılır mı onun sözüne? Yok üçe katlayacakmış, beşe katlayacakmış.
Vallahi senin kadar olamadım. Aptallık etmeyip o gün ben de alsaydım paramı. Kafa işte. Telefonu mu çalıyor bunun?
Hoşça kal anne, çıkıyorum ben.
Katil. Sedat. Sedat kalk uyan. Uyan çabuk, katil arıyor.
Ha? Katil mi? Eyvah! Ne yapacağım ben şimdi? Günaydın canım abicim. Tak emret. Alo? Duyamıyorum seni canım abicim. Nerede miyim? Şeydeyim canım abicim, nerede olacağım? Haldeyim tabii.
Halde misin birader? İşe bak. Sen halde, ben halde. Ama seni göremiyorum birader. Kasaların altında mı kaldın? Vatandaşa hikayen o birader. Işınla kendini buraya. Anında görüntü. Fırla!
Haldeymiş tak. Eyvah, baltayı taşa vurduk.
Oh ne güzel oldu. Bu sefer inşallah boğar seni.
Kabahat sizde kardeşim. Bu saate kadar niye uyandırmıyorsunuz adamı?
Ne? Başlarım şimdi senin tafrandan. Yetti ha. Yolacağım etlerini. Katilden önce ben boğacağım seni.
Serpil ne yapıyorsun ya? Geldim canım abicim, tak buyur.
Gel birader gel. Vatandaşa kelek ha. Hani haldeydin?
Halde mi canım abicim?
Öyle dedin. Her yere baktı vatandaş. Seni göremedi. Tebdil mi geziyordun hıyar kılığında?
Yok canım abicim, yanlış anlamışsın. Haldeyim demedim. Ne haldeyim bir bilsen dedim.
Lafı çevirme şimdi birader. Hasretme vatandaşı.
Şerefsizim, çok hastayım canım abicim bak.
Vah vah. Neyin var birader?
Fena üşütmüşüm canım abicim, üzerine afiyet. Ayıptır söylemesi. Gece benden bir ter boşandı, bir ter boşandı. Dört kat çamaşır değiştirdim, Allah inandırsın.
Sıhhatler olsun birader. İyi gelir terlemek.
Biraz rahatladım ama sabah turşu gibiydim canım abim. Sanki üstümden bir tank geçmişti.
Dur birader bekle. Daha bir şey geçmedi üstünden. Geçecek.
Şimdi bile soğuk terler döküyorum canım abicim bak.
Korkudandır o birader. Korkudan. Gel buraya. Gel. Geç şuraya otur.
Ben de kasa hesabına bakıyordum.
Kasa hesabı mı canım abicim?
Eli kolunu oynamasın. Vatandaş açıklama istiyor. Şeffaf.
Şeffaf canım abicim. Ne istersen açıklayabilirim tek.
Bu ne birader?
Hangisi canım abicim? Bu mu? Tek.
O birader. Bu arada götürmüşsün yengenin üç aylığını da.
Götürmek değil canım abicim. Ekmek çarpsın. İşletiyorum ben o parayı.
Yemin yok birader. Cevap ver vatandaşın sorusuna. Bu ne bu?
O mu? Ee, ıspanak canım abicim, ıspanak tek.
Ya bu birader? Bu da mı ıspanak? Kaç kalem ıspanak var burada? Vatandaşa kelek mi yine?
Ha, ben ıspanak mı dedim canım abicim?
Demedi mi birader?
Belki de demişimdir canım abicim. Başımın arasından ben ne dediğimi bilmiyorum ki.
Kıvırtma birader. Öt. Hasretme vatandaşı. Bir kere de söyle. Ispanak mı, pırasa mı?
Heh. Acaba karalahane olabilir mi canım abicim?